Smile and Learn. Enerji nedir? Özellikleri nedir? Ve enerji türleri nelerdir? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Enerji, maddede değişim yaratma kapasitesine sahip olan herhangi bir şeydir. Çevrenize bakarsanız enerjinin her yerde olduğunu görürsünüz. Örneğin, arabalar motorun içten yanmasıyla üretilen enerji sayesinde hareket eder. Değirmen çarkları rüzgar enerjisi sayesinde hareket etmeye başlar. Yiyeceklerden aldığımız enerji sayesinde yürüyebilir ya da zıplayabiliriz. Enerjinin ne yaratılabildiğini ne de yok edilebildiğini, sadece bir nesneden diğerine aktarılabildiğini aklından çıkarmaman lazım. Örneğin havadaki enerji elektriğe dönüştürülebilir ve bu enerji de kaloriferin odayı ısıtabilmesi için ısıl enerjiye dönüştürülür. Enerjiyi iki kaynaktan alırız. Yenilenebilir ve yenilenemez kaynaklar. Yenilenebilir enerji örneğin rüzgar gibi, güneş ışığı veya deniz dalgaları gibi doğada var olan sonsuz enerji kaynakları anlamına gelir. Yenilenemez enerji, petrol ve kömür gibi kullanarak tükettiğimiz sonu olan enerji kaynakları anlamına gelir. Enerjinin dört temel özelliği kesinlikle unutulmamalıdır. Enerji dönüşür. Örneğin el fenerindeki pilde olan kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşür. Enerji bir nesneden diğerine aktarılır. Örneğin sıcak suyla soğuk suyu karıştırınca ısıl enerji sıcak sudan soğuk suya geçer. Enerji bir yerden başka bir yere taşınır. Bu şekilde enerji elektrik kablolarının içinden geçerek evlerimize ulaşır. Enerji depolanabilir. Örneğin cep telefonu pilleri enerji depolamada kullanılır. Bu dört temel özelliğin üzerinden geçecek olursak enerji dönüşür, aktarılır, taşınabilir ve depolanabilir. Isıl enerji ısıyla aktarılır. Mekanik enerji iki nesnenin hareketiyle yaratılır. Elektrik enerjisi elektrik akımlarıyla taşınır. Yiyecek veya yakıt gibi maddelerde bulunan kimyasal enerjidir.
Işıkta bulunan ışık enerjisi, rüzgardan gelen rüzgar enerjisi veya su akışıyla elde ettiğimiz hidrolik enerji. Evet, artık etrafımızda meydana gelen tüm değişikliklere neden olduğu için enerjinin yaşamımızda çok önemli bir yere sahip olduğunu çok iyi öğrenmiş bulunuyorsun. Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.